Değerli arkadaşlar, bu dersimizde üçgende kenarortay bağıntılarını inceleyeceğiz. Üç köşesinden kenar ortayları çizilmiş olan bir ABC üçgenini ele alalım. Arkadaşlar, kenar ortaylar bir noktada kesişir ve biz bu noktaya üçgenin ağırlık merkezi diyoruz. Genellikle G harfiyle ifade ediliyor. Arkadaşlar, ağırlık merkezinin en önemli özelliği kenar ortayı kenara 1, köşeye 2 birim olacak şekilde bölmesi. Yani BE bakınız bir kenar ortay. Bu durumda kenara gelen uzunluk GE uzunluğu A kadarsa köşeye giden BG uzunluğu 2A kadar olacaktır. Aynı mantıkla bakın AD de kenar ortay. GD uzunluğu B birimse AG uzunluğu 2B birim olacaktır. Sayısal olması açısından FG uzunluğuna 4 cm diyelim. Bu durumda köşeye giden GC uzunluğu 8 cm olur. Değerli arkadaşlar, sorularda her zaman G ağırlık merkezi olarak baştan bize belirtilmeyebilir. Ağırlık merkezi olmanın bazı şartları var. Bunlardan birincisi, bakın 3 tane kenar ortay verilmeyebilir. Bir üçgende iki köşeden çizilen kenar ortayın kesim noktası yine ağırlık merkezidir. İkinci olarak AD bakın kenar ortay olarak belirtilmiş. BD ve DC uzunlukları birbirine eşit. Bu kenar ortay üzerinde kenar ortayı 1'e 2 oranında bölen nokta yine ağırlık merkezidir değerli arkadaşlar. Üçüncü olarak bakınız AD kenar ortay olarak verilmiş. C köşesinden çizilen doğrunun kenar ortay olup olmadığını bilmiyoruz. Ancak bu doğru 1'e 2 oranında bölünüyor. Bu durumda yine kesim noktası arkadaşlar ağırlık merkezidir. Bakın bu son madde ilginç. A ve C köşelerinden çizilen iki tane doğru var. Kenar ortay olup olmadığını bilmiyoruz. Fakat bu doğrular birbirini 1'e 2 oranında bölmüş. Bu durumda yine kesim noktası arkadaşlar ağırlık merkezidir. Şimdi bu maddelerle ilgili bir örneğimiz var. Birinci örnek üzerinde bunu inceleyelim. Bakın ABC üçgeni üzerinde C ve A'dan çizilen doğrular kenar ortay olarak belirtiliyor. FC uzunluğu 27 cm olarak verilmiş. Bize X uzunluğu soruluyor. Öncelikle arkadaşlar 3. köşeden yani B köşesinden büyük üçgenin kenar ortayını çizelim.
Bu durumda bakın bu doğru da kenarortay olmak zorundadır. Şimdi dikkatimizi AEB üçgenine verelim. AEB üçgeninde bakınız arkadaşlar BK ve EF kenarortaylar. İki tane kenarortayın kesim noktası ağırlık merkezi olur demiştik. Bu durumda bu noktaya L diyelim. L noktası arkadaşlar AEB üçgenin ağırlık merkezi olur. Dolayısıyla L noktası kenarortayı 1'e 2 oranında böler. LF uzunluğuna A dersek EL uzunluğu 2A kadar olacaktır. Şimdi büyük üçgende E noktası ağırlık merkeziydi. Bakın kenara giden uzunluk 3A kadar. Bu durumda köşeye giden uzunluk 6A olur. Bakın FC uzunluğunu toplayalım. 9A oldu. 9A uzunluğu soruda bize 27 olarak verilmişti. Buradan A'yı 3 cm buluyoruz. Fakat bize sorulan X uzunluğu 2A kadardı. Dolayısıyla cevap 6 cm olur. Evet, ikinci örneğimizi inceleyelim. Değerli arkadaşlar, burada G ağırlık merkezi olarak veriliyor. Üçgenin bir kenarı 13 cm, BC uzunluğu 10 cm. Bakın köşeden gelip ağırlık merkezinden geçen bir doğru var. Bunun aynı zamanda açıortay olduğunu görüyoruz. İlk olarak burada değerli arkadaşlar bu ağırlık merkezine gelen doğruyu uzatalım. Şimdi bakın AG uzunluğu köşeye doğru, kenara doğru uzattık. Bu durumda kenar ortay oldu. Tabanı da iki eş parçaya böldük. 5'er santimetre olarak. Bu durumda hem açıortay hem kenarortay elde ettik. Bu ikizkenar üçgenin özelliğiydi. Dolayısıyla ABC üçgeni ikizkenardır. AC kenarı da 13 santimetre olur. Ayrıca bu doğru aynı zamanda yükseklik olmak zorundadır. Şimdi dik üçgene dikkat ediyoruz. Bakın bu üçgen 5, 12, 13 üçgenidir. Yüksekliği 12 santimetre olarak bulduk. Şimdi ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında bölüyordu. 12'yi 1'e 2 oranında bölersek bakın bu uzunluk 4, köşeye giden uzunluk 8 santimetre olur. Dolayısıyla cevap 8 santimetredir diyoruz. Değerli arkadaşlar, sorularda dik üçgen ve kenar ortayla ilgili oldukça örnek karşımıza çıkacak. Şimdi ABC dik üçgenini ele alıyoruz. Bakın bu üçgende arkadaşlar A köşesinden hipotenüse ait kenar ortayı çizelim.
Şimdi bakınız, bu noktaya D noktası diyorum. Kenarortay olduğunu düşünelim bu doğrunun. Süper üçlüyü hatırlayalım. Süper üçlüden dolayı arkadaşlar AD uzunluğu da ayırdığı parçalara eşit olmak zorundadır. Şimdi bunu ağırlık merkezi bilgisiyle birleştirelim. AD doğrusu üzerinde, yani kenarortay üzerindeki bir G noktasını alalım. Ağırlık merkezinin en önemli özelliği kenarortayı 1'e 2 oranında bölmesiydi. Dikkat ederseniz kenarortayın uzunluğu 3A oldu. Bu durumda taban uzunlukları da 3A olur. Hipotenüs uzunluğu da 6A olmaktadır. Evet, dik üçgenle ilgili örneklerimiz var. Bunları inceleyelim. G ağırlık merkezi olarak verilmiş. AG uzunluğu 12 cm deniyor. Bize taban uzunluğu, X uzunluğu soruluyor. Hemen burada arkadaşlar bakın, köşeden gelip ağırlık merkezinden geçen doğruyu kenara doğru uzatıyorum. Dikkatli bakarsak burada süper üçlüyü elde ettik. BGC dik üçgeni olduğu için. Şu üç parçanın uzunluğu birbirine eşit olacaktır. AG uzunluğu 12 cm idi. Ağırlık merkezi 1'e 2 oranında bölüyor demiştik. Dolayısıyla kenara giden doğrunun uzunluğu 6'dır. Süper üçlüden dolayı bu parçalarda 6 cm olur. Ve dolayısıyla bizden istenen x uzunluğu 12 cm olarak bulunur. Yine dik üçgen ve kenarortayla ilgili bir sorumuz var. Arkadaşlar yine burada soruyu inceliyoruz. Bakın köşeden gelip ağırlık merkezinden geçen doğru var. Bunu kenara doğru uzatalım. Süper üçlüyü bakın elde etmiş olduk. Üçgen dik üçgen olduğu için. Bu üç parçanın uzunluğu birbirine eşittir. Hipotenüs uzunluğu 18 cm idi. Dolayısıyla 2'ye böldüğümüz zaman bu parçalar 9 cm oluyor. Aynı şekilde bakın hipotenüse ait kenarortayın uzunluğu da 9 santimetredir. 1'e 2 oranından dolayı bu da 3'e 6 olarak ayrılır. Şimdi bakın buradaki dik üçgende Pisagor teoremini uygulayabiliriz. X kare artı 3'ün karesi eşittir 9'un karesidir. 9'un karesi 81, 9 çıkardığımız zaman 72 kalıyor. Kök 72 36 çarpı 2'den 6 kök 2 olarak kökten çıkar. Dolayısıyla cevap 6 kök 2 santimetredir. Beşinci örneğimiz az önceki örneğe çok benziyor. Yine aynı mantıkla arkadaşlar. Bakın hipotenüse ait kenar ortayı uzatalım.
Üçgen dik üçgen olduğundan ağırlık merkezinden geçen doğru da kenarortay olacağından bu parçalar birbirine eşittir. Süper üçlüyü kullandığımıza dikkat ediniz. Dolayısıyla buralar 6 cm olur. Hipotenüse ait kenarortay da 6 santimetredir. 1'e 2 oranından dolayı bunu 2'ye 4 olarak ayırabiliriz. Şekildeki dik üçgende bakın Pisagor teoremini uyguluyorum. AG uzunluğuna x diyelim. X kare artı 2'nin karesi 6'nın karesine eşit. Buradan 6'nın karesi 36, 4 çıkardığımız zaman 32 kalıyor. Kök 32 de arkadaşlar 4 kök 2 olarak kök dışına çıkar. Doğru cevap A seçeneğidir. Dik üçgen ve ağırlık merkezi ile ilgili yine güzel bir soru bakın. Değerli arkadaşlar, burada BC uzunluğu, hipotenüs uzunluğu 12 cm olarak verilmiş. Bir açı bilgisi var. C köşesi 30 derece. Ağırlık merkezinden inen dikme bize soruluyor. Arkadaşlar yine hipotenüse ait kenar ortayı bakın çiziyoruz. Buraya D noktası diyelim. Şimdi BC uzunluğu 12 cm olarak verilmişti. Süper üçlüden dolayı bakın bu üç parçanın uzunluğu 6 cm olur. Şimdi AD uzunluğu da bakın 6 cm. 6'yı da 1'e 2 oranında bölersek yine 2'ye 4 olarak ayrılacaktır. Şimdi açı bilgisini kullanalım. C köşesi bakın 30 derece idi. Dolayısıyla A köşesinin bu kısmı da 30 derece olur. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğundan D açısı 60 derece olur arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki taralı üçgen 30 60 90 üçgeni. Hipotenüs 2 cm. Hipotenüs 2 cm ise 30 derecenin karşısı yani HD uzunluğu 1 cm olacaktır. 60 derecenin karşısı 30'un kök 3 katıydı. Dolayısıyla GH uzunluğu yani bizden istenen X uzunluğu da kök 3 cm olur. Evet, kenarortay ve alan ilişkisi yine arkadaşlar önemli. İlk olarak şekli inceleyelim. Değerli arkadaşlar burada bakın ağırlık merkezinden geçen köşeden gelen doğrular kenarortay. Kenarortaylar arkadaşlar üçgenin alanını 6 eşit parçaya bölerler. İlk özelliğimiz bu. Yani burada oluşan bu küçük üçgenlerin alanları birbirine eşittir.
Arkadaşlar burada şuna da dikkat edelim. Bakın ağırlık merkezi köşelere birleştirildiği zaman oluşan üçgenlerin alanları da birbirine eşit oluyor. Yani şöyle bir şekil üstünde bunu izah edelim. Şekildeki üçgende G ağırlık merkezi olarak verilmiş olsun. Eğer bunu G noktasını yani köşelere birleştirirsek, bakınız 3 tane parçaya bölmüş oluyoruz üçgeni. İşte bu parçaların alanları yine birbirine arkadaşlar eşit olmaktadır. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar DF orta noktalar olarak veriliyor. Bu durumda öncelikle DF doğrusuna dikkat edelim. Arkadaşlar bu doğruya, DF doğrusuna üçgenin orta tabanı diyoruz. Orta tabanla ilgili özellikleri benzerlik konusunu işlerken yine değineceğiz. Burada bizim için önemli olan özellik şu. Bakınız üçgenin kenarlarının orta noktaları birleştirildiği zaman alan 4 eşit parçaya ayrılıyor. Buradaki bu 4 parçanın alanları birbirine eşittir diyoruz. Değerli arkadaşlar bir de kenar ortaylar yine çizilmiş olsun bir üçgende. Ayrıca bakın DE orta tabanını da çizmiş olalım. Bu durumda AF'nin nasıl bölündüğüne dikkat edelim. Değerli arkadaşlar burada EF ve DF'yi birleştirelim. Bakın DEF üçgeninde G noktası yine ağırlık merkezidir. Dolayısıyla biz KG uzunluğuna A dersek GF uzunluğu ne olacaktır? 2A kadar olacaktır. Orta taban aynı zamanda arkadaşlar kenarı da iki eş parçaya böldüğünden kenar ortayı iki eş parçaya böler. Yani buradaki uzunluk 3A olduğundan AK uzunluğu da yine 3A kadardır. Burada alanların nasıl ayrıldığına dikkat edelim. Bakın burada 1'e 3 oranı vardı. Az önce vermiştik. Dolayısıyla S'e 3S olarak buradaki alanlar ayrılır. Aynı mantık bakın şeklin simetri olduğu için S'e 3S olacaktır. AGE üçgenine dikkat edelim. Arkadaşlar alanı bakın 4S. Dolayısıyla buradaki parçaların alanları da yine 4S olacaktır. Evet, bu özelliği bir örnek üzerinde inceleyelim. Şekilde AD ve DB uzunlukları birbirine eşit veriliyor. AE ve EC uzunluğu birbirine eşit veriliyor. Demek ki B ve C köşelerinden çizilen doğrular kenar ortay. Şimdi üçüncü köşeden yine kenar ortayı çizelim.
Bu durumda bakın az önceki şekli elde etmiş oluyoruz. Az önceki şekilden hatırlayalım. Bakın buradaki alana S dersek bu parçanın alanı 3S olacaktır. Yine aynı mantık S, 3S. Bakın AKE üçgeninin alanı 4S. Dolayısıyla buradaki parçaların alanları da bakın 4S olacaktır. Şimdi dikkat edelim. DKE üçgeni yani taralı üçgenin içerisine bakın 2S düştü. Bölü ABC'nin oranı isteniyor. ABC üçgenin içindeki parçaları sayalım. 4S 6 tane olduğu için 24S yapar. Oranladığımız zaman cevap 1 bölü 12 olarak bulunur. Doğru cevap D şıkkıdır. Yine kenarortay ve alanla ilgili güzel bir oran sorusu var arkadaşlar. BGD üçgenin, taralı üçgenin alanının toplam alana oranı sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar çözüme geçmeden bakın ağırlık merkezini köşelere birleştirelim. AG ve GC'yi birleştiriyoruz. Değerli arkadaşlar bakın BGC üçgenine dikkat edelim. Tabanı 1'e 5 olacak şekilde oranlanmış. Dolayısıyla buradaki alana A dersek taralı üçgenin alanı bakın 5A olacaktır. Şimdi bu üç parçanın yani BGC, AGB ve AGC'nin alanlarının birbirine eşit olduğunu ifade etmiştik. BGC'nin içerisinde 6A'lık alan var. Dolayısıyla bu parçalarda bakın 6A olacaktır. Bizden istenen orana bakalım. BGD'nin içerisinde 5A'lık alan vardı. ABC'nin alanını sayalım. 3 tane 6A'lık alan var. Dolayısıyla 18A'dır. Sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman cevap 5 bölü 18 olarak bulunur. Evet, bu bölümle ilgili sorumuz yine bir alan sorusu arkadaşlar. ABC bir üçgen, G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi olarak veriliyor. GD uzunluğuna X dediğimiz zaman bakın GC uzunluğu 2x oluyor. Dolayısıyla DC'ye de arkadaşlar X kalacaktır. Evet, BDC üçgenin alanını ABDG taralı bölgesine arkadaşlar oranlamamız isteniyor. Öncelikle yine ağırlık merkezini bakın G'yi köşeye birleştirelim. Eşitliğe dikkat edelim. X'e X olarak verilmiş. Dolayısıyla buradaki alanlar bakın eşit olmak zorunda. A'ya A olacaktır. Yine az önceki soruda da kullanmıştık. Bakın bu üç parçanın yani BGC, AGC ve AGB'nin alanları birbirine eşit olacak. BGC'nin içerisinde bakın 2A'lık alan var. Dolayısıyla AGB ve AGC de birbirine eşit olur 2A olarak.
Şimdi oranımıza bakalım. BDC üçgenin içerisinde arkadaşlar bakın A kadar bir alan var. ABDG taralı bölgesine bakıyoruz. 3A'lık alan var. Dolayısıyla A'lar sadeleşirse cevap 1 bölü 3 olarak bulunur. Evet, kenar ortayda birinci bölüm bu şekilde arkadaşlar. İkinci bölümle kenar ortaya devam edeceğiz.